Selam dostlar, hepinize merhaba. C S iki videolarına geçtim. Yavaş yavaş ben bir altı kanalıyım fakat C S iki videolarına geçtim. Bugün de FACEIT Premier oyuncularını artık Faceit'e davet etmek için, kazandırmak için diyeyim, yeni bir güncelleme duyurdu arkadaşlar sezon beşte. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Premier oynayacağınız arkadaşlar, seçkin oynayacağınıza nacizane gelin Faceit'te oynayın, kendinizi daha çok geliştirin. Daha çok ciddi, daha sert maçlar istiyorsanız Faceit'e gelin. Ee, güncelleme notlarından bahsedeceğim biraz. Bunların linklerini hepsini sırasıyla vereceğim arkadaşlar. Güncelleme notlarına biraz değinecek olursak, e, Premier hesapların Faceit'e geçmesinden bahsediyor öncelik olarak ve Donk'un birinciliğinden bahsediyor. Donk'un açık ara birinci olmasından bahsediyor no, ilk detayda. Ardından Donk'un her gün, e, ekstra antrenman olarak altı tane maç attığını belirtiyor burada arkadaşlar. altı tane maç atıyormuş her gün. Donk ekstra itman olarak, ekstra antrenman olarak. Yani takımı haricinde kendi de girip Faceit'te altı tane maç atıyormuş. Burada da belirtiyor yorumda. Bunun haricinde sunucu ve server düzeltmelerinden bahsediyor. Fakat bizim için öncelikli olarak videonun olayı geçtiğiniz zaman Premier'den hangi puanda başlayacaksınız arkadaşlar? O önemli. O da burada belirtiyor dostlarım. O da burada belirtiyor. Tam bu değil. Şuradan şunu açarsak daha detaylı anlatacağım. Arkadaşlar burada yedi levelden başlayacak en fazla diye biliyorum. Aynen on dokuz artı Premier oyuncusu dört yüz otuz, yani bin dört yüz otuz değerinde, bin dört yüz otuz da yedi level, aynen aynen. yedi levelden başlayacak arkadaşlar. En fazla puanda bile olan adamı yedi levelden başlayacak. Bence bu adil bir şey. Çünkü orada hile mile olaylar da olabilir. Yani on levellerin ve on level üstlerinin haklarını yenmesini istemem. Bu detaylar hakkında çok hassaslar. Yeni hesaplara, smurf hesaplara anında ban atıyorlar arkadaşlar. Ee, o yüzden FACEIT oynamanızı öneririm. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız, daha profesyonel, daha iyi oynamak istiyorsanız ekstradan görevler falan oluyor. Premium aylık bir iki yüz yirmi T L verirseniz ondan da da shop'tan kendinize it-, item falan alabilirsiniz. Bu C S iki ile ilgili ilk tanıtım videom diyebilirim. Umarım etkili, keyifli bir video olmuştur. Daha fazla video, video isterseniz C S iki ile ilgili yorum yapıp beğeni atmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay dostlarım.